Evet arkadaşlar. PKX'de nasıl oynanmaz çekiyorum. Biraz saçma olabilir ama saçma dediğiniz benim adım. Yani benim göbek adım. Şimdi PKX'de nasıl oynanmazın ilk kuralı başlaya basmadan oynanmaz. Yani PKX'yi başlaya basmadan oynamak imkansızdır. Biraz yenilikler de yapacağız. Tabii kendini ve adını değiştirmeden yapmak imkanlıdır. Yani yapabilirsiniz. PKX'de birisinden zırhsız ve araçsız hızlı gitmek de imkansızdır. Herkes aynı hızda gider. Şimdi gelelim. PKX'de geri geri gitmek imkansızdır. Ama ben bir keresinde bunu gördüm. Yani imkansız değil. Gerçekten. Neyse. Nasıl oynanmazdaydık. PKX'de normalde birkaç dakika ya da saatte 50 para veriyordu ama sanırım şimdi vermiyor. Nedenini hala bilmiyorum. Sanırım fakir olmayalım diye. Dur bir ben bir şey deneyeceğim. Burada normal şuna biniyorum. Yumurta denetti bana. Ama şu yumurtadan oraya biniyorum. Şimdi başka nasıl oynanmaz? PKX'ye bakmam lazım.
Ah! Of, ben de bakarım. PKX'de yaparak girmeden oyun oynanır. Bakları yapılır. PKX'de para vermeden sürpriz kutu da alınır. Ama PKX'de oyun oynama yerinden de değil. Sonra bir dünyadan da değil. Hiçbir yerden bir yere girmeden pizza alamazsınız. Arkadaşlar ben fark ettim de bu kendiliğinden doluyor. Ama yavaş. Ama PKX'deki yer çekiminden çok yavaş dolduğu için ya da bu kıvılcım çıkartıyor. Evet, bu kıvılcım çıkartıyormuş. Pizzacının üstünden şeyin üstüne çıkarsam şimdi alışverişe girmeden çok bir şey alamazsınız. Hey, benim 94 elmasım olmuş ya. Biraz elmas yatırılmış. 94 elmasım olmuş. Ve param da biraz eksilmiş ya da yükselmiş. Şimdi şu bahar yumurtasını alayım.
Dur ya da ben çıkış yapayım. Çıkış yap, kreatör değilseniz ve PKXD'yi az oynadıysanız çıkış yapmadan bir anda zengin olamazsınız. Ben sürpriz kutuyu almıyorum çünkü çıkış yapacağım. Size soru. Beni çok izliyorsanız soruyorum. Sence çıkış yaptığımda benim ilk önce yaptığım şey nedir? Ha yani çıkış yapıp oyuna ilk önce başladığımda. Cevabı söylüyorum. Alışveriş yapmak. Yaz da geldi. 2 günde yaz oldu. Terlik giyeyim ya. Arkadaşlar bu arada şimdilik çıkış yapmayacağım. Numaramı birazdan söyleyeceğim. Numaram ne? Adım PKXD Aras TV, numaram PK numaram 189. Şimdi ilk şunları alalım. Şarjım 5. Şarjım 5 5. Şarjım 5 5 video çekiyorum. Orada tepişmeler. Aa! Çikolatadan mobilyalar mı? Ben bunu pek kullanmamıştım.
Evet arkadaşlar. Sanırım ben bugün iyi tavşan olacağım. Sonra güncellemede kötü o şey olacağım. İyi tavşan nasıl olunur? İlk buradan eşyalar alınır. Yani alır. İndirimlere bakar. Hepsi telefon. Hepsi paralı mı? Paralı olmayan birkaç şeyi alır. Neyse ama. Ya da ben normal olayım. Ben bonus bir sürpriz kutu açacağım.